Cuma günü biz Nevşehir'e gittik İsmail abiyle birlikte Mahmatlar Köyü'ne.
Mahmatlar Köyü'ne.
Biz şimdi böyle deli dumrul gibi şey yapıyoruz, tamam mı abi? Nerede altın madeni bilmem ne. Haydi gidelim, madeni kapattırabileceğiz mi? Milleti bir şey yapacağız mı? Örgütleyebileceğiz mi? Toplantıyı camide yaptık, tamam mı? Güzel. Cami cemaatiyle birlikte. İsmail abi anlatıyor şimdi. Hani bu altın madenin vereceği zararlar bilmem neler. İşte ben çıktım vatan milletten, dedeler bu topraklara kan döktü. Bugün bebeler döküyor. Geliyor ki sizin köyünüzde yabancı bir şirket altın madeni kuruyor. Buraya itiraz kendiliğinden Türk'ün namusu olarak gelişir falan. Adam dedi ki ya dedi bu madenden dedi reisin dedi haberi var yok mudur dedi, tamam mı? Dedim vardır. Ya Cumhurbaşkanı bu dedi Recep Tayyip Erdoğan haber olup da bu köye bu millete zarar getirecek bir şey yapar mı kardeşim? Siz dedi buraya gelip dedi neye geldiniz dedi, <laughs> tamam mı? Tamam dedim ya, mesele bu kadar. Abi somut fiili gerçek ne olursa olsun o kodlamayı yıkabilmek çok zor. Dedim ki kapına dedim düşman gelip dedim açıp dedim artık oraya geldiği zaman dedim bağırırsın da orada dedim artık biz dedim olmayız. Size dedim söyleyecek bir şey yok.